Hayat. Kızım. Evet arkadaşlar, Hayat dişlerini fırçalıyor.
Fırçala. Aferin.
Bir tane. Bak bakayım. Aa, çok güzelmiş. Sen bir tanesin. Aferin sana kızım. Hadi. Aferin kızıma. Babacığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hadi kızım.
Aa, hmm. Dişlerini göster bakayım. Hadi bir daha fırçala. Fırçala. Hadi biz de görelim kızım, arkadaşlarını da fırçalayacakmış. Hadi kızım. Bir tanem. Hayat. Bakayım bana bak. Ay çok güzel. Ne yaptın? Ah. Fırçala. Burayı da, alt tarafları da. Burayı da. Yap hadi. Hadi kızım. Hadi kızım devam et. Fır fırçala dişlerini. Hadi bir tanem.
Tükür ondan sonra hadi.
Aferin sana.
Aferin.
Çok güzel.
Tamam, bitti. Ellerimizi yıkayalım.
Bitirdik mi? Aa, çok açtık suyu. Hemen suyu birazcık kapatalım, kısalım. Çok açmışız kızım, ıslanırız. Böyle yeterli, tamam mı bebeğim? Tamam mı aşkım?
Hadi fırçanı oraya koy kızım.
Dikkat et, düşersin. Ne oldu? Yıkadın mı fırçanı? Diş, dişlerin temizlendi mi?
Fırçanı oraya koy hadi.
Bakalım dişlerine. Aç bakalım. Ay çok güzel. Hayır. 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 Olmaz. Fırça bitti mi işin? Ver fırçayı hadi. Babaya ver. Daha sonra elimizi yıkayalım. Hadi ver kızım. Aferin sana. Tamam. Şimdi ellerini yıka. Yıka ellerini tertemiz. Aferin. Şimdi bekle.
Yüzünü de yıka.
Yüzünü de yıka. Yüzlerini. Aferin. Ha, yıka. Güzelce. Yüzünü, yüzünü, yüzünü yıka. Tamam. Şimdi al. Havluyla silelim elimizi. Sil güzelce. Hadi bakalım. Hayır, bitti. Sil elini. Ellerini sil. Sonra da yüzünü. Yüzünü de sil. Yüzünü de sil. Hadi. Bit- bitti mi? Sildin mi? Bitmiş. Tamam hadi. Hadi bana bak. Bana bak. Kızım bana bakar mısın? Hayat bana bak. Ben açacağım. Bana bak. Bay bay yap hadi. Bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay. Görüşürüz.